Bugün sabah namazını dedemle birlikte kıldık. Güneşin dağların arkasından doğuşunu izledik. Ne de güzel parlıyordu. Hem bizi ısıtıyor hem de yeryüzünü aydınlatıyordu. Evimizin önündeki parka gözüm takıldı. Bomboştu. Önceden olsa güneşin ilk ışıklarıyla parka koşar, arkadaşlarla kahvaltıya kadar oynardık. Şimdi öyle mi? Korona hastalığı çıktığından beri sokakta oyun oynayamıyorduk. Yüzüm biraz asıldı. Dedem, "Hayırdır sevgili torunum, neden üzgün görüyorum seni?" dedi. Korona hastalığı çıktığından beri arkadaşlarımla oyun oynayamıyorum dedim. Dedem gülümsedi ve şöyle dedi. Bugün sevgili torunum, Rabbimiz nasıl ki karanlık olan yeryüzünü güneşin doğmasıyla aydınlatıyorsa bizim bu sıkıntılı günlerimizi de elbette bir gün bitirecek. Çünkü onun bir ismi de Es-Selam'dır dedi. Aa dede, daha önce Rabbimizin Es-Selam ismini duymuştum ama anlamını hiç düşünmemiştim. Es-Selam'ın anlamı nedir diye sordum dedem. Es-Selam, her çeşit eksiklikten salim kalan, her türlü tehlikeden kullarını selamete çıkaran, cennetteki bahtiyar kullarına selam eden anlamına gelir dedi. İçimden, ya selam, bizi de bu hastalıktan selamete çıkar da arkadaşlarımla doyasıya oynayayım diye dua ettim.